Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosu çekiyoruz. Minecraft videosunda ne yapıyorum anne? Minecraft videosunda dördüncü bölüm çekiyoruz. Ben e, şey video çekmiyorken ağaç kırdım ve taş aldım. İşte ne dediğini unuttum. Bu turda şey yapacağız. Madene ineceğiz. Ve ne yapacaktık? Abi? Madene ineceğiz. Bu kadar. Şimdi madene inelim. Değil mi? Şuradaki mi? Tamam. Buradan taş kazmıştık.
Sağı göster.
Burada maden ocağı var. Ee, ben buradan devam edeyim. Ya da şimdi devam etmeyeyim. Şimdi yukarı gideyim.
Kömür ver.
Tamam, şurada kömür var. Ay. Yukarılara gidelim. Kömürleri kazalım. Burada da varmış. Nerede?
Şurada demir. Bak şurada.
Şurada mı? Ay. Evet arkadaşlar, şimdi e, demiri kazacağız. İnşallah her yerde bunun gibi buluruz.
Bak bak.
Evet. Eve gidelim mi? Tamam. Nerelerde vardır?
Ha bak şurada.
Aa, evet. Onları da kazalım. Bence eve gidelim sonra.
Evet.
Bak şu şeyle ağaç kır, ağaç kır şu. Bu.
Kırıyoruz.
Şimdi git şurada da şey kaz. Ha, uyu. Kaz.
Şuraya.
Şimdi şunu al.
Evet arkadaşlar. Yaptık. Şimdi uyuyacağız. Yani uyuduk. Sabah olmuş, ne güzel. Ha.
Birine geçmesin.
Neden?
Git al orada. Var ya.
Ağaç kesme alanı neresiydi? Ha.
Adamlar.
Ama şeyim yok. Aha, aynen.
Helal be. Nasıl vuracağım? Az biliyor musun? Bir kere vuracaksın. Bak vuracaksın, bu dolunca vuracaksın.
Tamam.
Vur ya. Vuracaksın. Sakin ol. O, o sana doğru gelirken böyle geriye doğru yürü. Sonra o dolunca şöyle vur.
Tamam.
Gel.
Abi arkanda var.
Gel. Arka.
Yani ses gelmişti ama.
Neyse onlar yanacak zaten.
Çok fena savaştın yalnız.
Evet. Yani az kalsın ölüyordum. Abi çiçek.
Ama bak buradan çiçekleri topla.
Arkadaşlar bu çiçekler benim en sevdiğim renk. Evet, pembe. Pembeyi çok severim. Evin yolu neredeydi ya? Buldum. Evet arkadaşlar, bu çiçekleri buralara dikelim mi? Benim çok sevdiğim renkler olduğu için şöyle.
Camın
Şuraya mı?
arkayı arkayı evin arkayı.
Burası çok sade kalmış.
Bir tane ağaç
Tamam. Keriz.
nasıl
Ana.
yaptık. Şu Zeynep.
<laughs> Arkadaşlar abim bana çok saçma şeyler söylüyor. Video çekmiyorken.
Al. Al.
Ah, doğru. Aa, evet. Arkadaşlar şimdi kendimize bir tane zırh yapacağız. Neden oradan buluyorum ya?
Oradan. Hayır, o değil, o değil, o değil.
Ben yaparım.
Bas.
<laughs> Keşke şapkayla bunu da yapabilsek şu an.
Şimdi fazla.
Evet, çok fazla.
Ben hemen sandım.
Huh, abi üşüdüm.
Hmm.
Evet.
Niye? Sıcak. Şurada aslında demir vardır. Kazdım. Ama senin madene inmen.
E, maden iniyor gibi oluyor ya abi.
Ama ben toplamak. Madene elmas bulman daha.
Tamam arkadaşlar.
Bak bu dağın etrafı herkes.
Aynen.
Ama o
Evet, topladık.
şuraları, şuraları, şuraları git buraları bulur.
Şuraya mı?
Evet.
Orayı kapatalım mı? Buraya mı?
Şuraya.
Evet arkadaşlar. Ay.
Evet.
Ha?
Başla.
Evet arkadaşlar. Telefona e, neydi?
Doğrulama.
Doğrulamayı zor yapıyoruz.
Şuradaki demir yapamıyoruz.
Yapamıyoruz.
Ha, evet.
Zorlanıyoruz. Bu, o yüzden bu videonun devamını yarın çekeceğiz.